Merhabalar. Bakım dereceniz 4. Pflegegrad 4. Burada ne gibi haklarınız var? Hemen ben bu haklarınıza giriyorum. Eğer ki bir tanıdığınız ya da aile fertlerinden biri sizin bakımınızı üstlenmiş ise her ay 728 euro bakım parası gelir. Bu parayı size bakan kişiye vermeniz için Pflegekasse, bakım kasası yollar. Eğer ki sizin bakımınızı tanıdık ya da aile fertlerinden biri üstlenmediği durumda, bakanınız olmadığı durumda bakım şirketleri var. Bakım şirketine çıkan bütçe her ay 1693 eurodur. Evet, fakat bu para sizin elinize geçmiyor tabii ki. Direktmen bakım şirketine gidiyor. Bunun dışında Tages- und Nachtpflege, gece ve gündüz bakımı denilen bir bütçe vardır. O da aylık bir bütçedir. 1612 euro. Şöyle şirketler vardır, böyle sabahtan gelip sizi alıp akşam tekrar evinize getiren, gün içinde hem sizin bakımınızı hem de meşgalenizi sağlayan kuruluşlar vardır. Bunu bakım kasasından da öğrenebilirsiniz, neresidir bunlar diye ve bu bütçeden de her ay yararlanabilirsiniz. Bunun ötesinde Kurzzeitpflege dediğimiz bir bütçe vardır. Bu bütçe 1774 eurodur senelik. Ayrıyeten Verhinderungspflege 1612 eurodur. 1612 euro bu Verhinderungspflege dediğimiz size bakan aile fertlerinden biri izine gidecek olunca bir başkasının size bakması gerekiyor. İşte o bir başkası için ayrılmış olan 1612 euroluk bütçedir. Eğer ki Kurzzeitpflege, yani kısa zaman bakımı, buradaki miktarı 1774 euroyu kullanmadıysanız bunu Verhinderungspflege ile kombine edip 2400 küsür euro talep edebilirsiniz. Size bir başkasının bakması için. Bunun ötesinde aylık vollstationäre Pflege dediğimiz bütçe vardır. 1775 euro. Yani sizin gidip bir bakım yerinde geceli gündüzlü kalabilmeniz için ayrılmış olan bir bütçedir bu. Ve bu da aylık bir bütçedir. Onun altını çizerek söylüyorum. Çoğunun haberi bile yok. Bunun dışında 125 euro Betreuungs- und Entlastungsleistung dediğimiz bir bütçe vardır. Aylık gelir. Bu da Bir şirketin, bir bakım şirketin gelip evinizin işini yapması, 4 saattir bu yalnız, ayda 4 saat. Bir dönem Nachbarschaftshilfe olarak tanıdık birine de bu iş veriliyordu. Son zamanlarda bazı eyaletlerde sorun çıkıyor. Eyaletten eyalete değişiyor. Yani bir Pflegestation, bakım stasyonu ya da işte bakım şirketi, ona bunu verebilirsiniz. Ayda 4 saat gelir. İşte alışverişe yollayabilirsiniz o 4 saat için. Evin temizliğine yaptırabilirsiniz. Bunun ötesinde 40 euro her ay hijyen malzemeleri için bir bütçe vardır. Burada işte dezenfektan, eldiven, önlük gibi paket halinde şirketler vardır. Ismarlayabilirsiniz. Her ay size bu paket 40 euro değerinde gelir. Bunun ötesinde Hausnotruf dediğimiz bir telefon olayı vardır. Yani imdat telefonu diyeyim ben buna. Bunun içinde bir bütçe vardır her ay 25 euro 50 sent. Bunun dışında gayet tabii sizin de Wohnraumanpassung dediğimiz bütçeye hakkınız vardır 4000 euroya kadar. Bu Wohnraumanpassung nedir? Banyonun sizin engellilik bakım durumunuza uygun halde restore edilmesi, tuvaletin yükseltilmesi, banyoya bir liftin koyulması, bu gibi değişimlere, restorasyonlara ayrılmış olan 4000 euroluk bir bütçe vardır. Eğer ki bir Wohngruppe'deyseniz, başka bir yerde kalıyorsanız burada da bir Wohngruppenzuschuss var. Yani başkalarıyla, aileyle değil de bir bakım yerinde kalıyorsanız, öyle bir yerde oturuyorsanız ayrıyeten bir Zuschuss var. Bu zannedersem genelde evde bakımı yapılanlar için pek önemli değil. Çünkü biz Türkler o kadar öyle yerlerde değiliz zaten. Buradaki aylık bütçede 214 euro Wohngruppenzuschuss dediğimiz bir bütçe vardır. Fakat ben bunu sizin için çok önemli olduğunu sanmıyorum. Çünkü genelde hasta olan evde bakılıyor. Bakım aile fertleri tarafından yapılıyor. Evet, haklarınızı sıraladım. Birçoğunun benim dikkatimi çeken yararlanmadığı hakları, özellikle bu Tages- und Nachtpflege bütçesi hiç kullanılmıyor. 1612 euro. Ya da Kurzzeitpflege, bu da kullanılmıyor. Bunları ben tek tek başka bir videomda açacağım. Nereye başvurulur, nasıl kullanılır, ayrıyeten Verhinderungspflege ile Kurzzeitpflege'yi nasıl kombine edebilirsiniz? Bunlara yönelik açıklayıcı videolarım gelecekte gelecektir. Hoşçakalın, doğru bilgiyi benden alın.